Min zararihi, onu ne yaptı? Nefsin zararından da sakındırdı. Lennehu zulmün sarihun, apaçık bir zulümdür bu. Ve udmanun mübinun, mübeyyinun da olur. Aynı açık bir düşmanlıktır. Lima fihi, çünkü burada vardır. Min vaz'i şey'i fi gayri mevza'ihi. Bir şeyi mevzusunun gayrisine koymak vardır ki bu da neydi? Zulümdü değil mi? Femen sevva beynel haliki vel mahluki. Neuzubillah değil mi? Kim Allah ile kul arasını ne yaparsa tesviye eder, bir yaparsa haşa. Ve beynel ilahi raziki, razzak olan Allah ile ve sanami ellezî la yesma'u ve la yenfa'u, hiçbir şey duymayan ve görmeyen ve menfaat vermeyen ve la yugni an sahibihi şey'en, kendisine tapandan da bir şeyi müstahni ne yapamayan, e, müstahni kılamayan bir taş ile her şeyin yaratıcısı ve razzak olan Allah'ı bir tutarsa fehve bila şekkin ahmagun nasi, şüphesiz insanların en ahmağı budur. Allah ile taşı ne yapıyor? Bir tutuyor. Taş, affedersin, gidip üzerine piste, pisletsen bir şey yapamıyor ya. Sen ona ilah diyorsun yani. Git üzerine büyük abdestini, küçük abdestini yap, tükür, hiçbir şey yok. Ya bu nasıl ilah olacak? Kendini korumaktan aciz, başkasını koruyabilir mi? İlah olabilir mi yani? Bildiğin taş parçası. Ha bu taş, ha o taş, fark etmiyor yani. Sonuçta hepsi de taş. Veya taptığı neyse artık fark etmiyor. Allah'tan başka ne varsa hepsi de aynıdır. Değişen bir şey yoktur.